Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlerle annelere teşekkür etmek için şöyle bir çiçek hazırlayacağız. Öncelikle bir pipetimiz olabilir, bir çubuğumuz olur, evimizde ne varsa. Yapıştırıcımız olacak, makasımız olacak. Bir yeşil kağıt buldum kendime, bu şekilde yapraklarını yapacağım. Bir de A dört kağıdım var. Bunu ikiye katlıyorum. Tamam mı? Bu katladığım kısımdan kesmeye başlıyorum. Ne yapıyorduk? Karşımızdakine sevgimizi göstermek için illa hediye almamız gerekmiyor. Değil mi? Ona yardım ederek de, yardım isteğine karşılık vererek de yardım edebiliriz. Annelerinize ev işlerinde de yardım edin. Evet. Gönderdiğiniz etkinliklere bakıyorum. Teşekkür ediyorum hepinize. Şimdi kestiğimiz bu kısımdaki yere yapıştırıcımı sürüyorum. Çok sürmeyin, israf olmasın. Yapıştırıcımız bize her zaman lazım olacak. Şimdi bunu çubuğuma yapıştırıyorum. Çapraz yapabilirseniz yapın. Daha güzel açılı çiçekleriniz olur. Yapamazsanız da düz yapın. Sıkıntı olmaz. Şu şekilde yapıştıralım. Kağıdımız çünkü direniyor. Düz de yapabilirsiniz. Katlananları şöyle düzeltelim. Şöyle çiçeklerimiz var. Şimdi de yaprak için istediğiniz boyuttaki üçgenleri kesin. Evet, yaprağımızı da hazırladık. Burasına da hemen bir yapıştırıcı sürelim. Çiçeğimizin yaprakları olsun. Hı hı.
İnce bulursanız ince el işi kağıdı olabilir. Renk, renkli A dört kağıtları olabilir ya da siz boyayabilirsiniz elinizde yoksa. Bu benim elimdeki biraz kalın olduğu için sarılırken bana biraz sıkıntı yaşatıyor. Evet, gördünüz mü? Çok güzel bir çiçeğimiz oldu. Eğer çubuğunuzda durmazsa da alt kısmını bantlayın. Tamam mı? Bu şekilde çiçeğimiz hazır. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.